Bölük! Rahat! Hazır ol! Dikkat! Karargah destek bölüğü, bir subay, bir astsubay, 43 erbaş ve erle emir ve görüşlerinize hazırdır komutanım.
Sağ ol Kerim. Merhaba asker. Sağ ol. Nasılsınız? Sağ ol. Siz de sağ olun. Rahatça dinleyin. Arkadaşlar, alayımızdaki bütün bölükler yurdun çeşitli yerlerindeki birliklere kaydırılıyor. Biz de emrin gereğini yerine getireceğiz. Anlaşıldı mı? Emredersiniz komutanım. Ortada alay kalmayınca karargah destek bölüğünün de dağıtılmasına karar verildi. Bölük! Rahat! Yeni görev yerlerinize göre dağıtım izinleriniz verilecek.
Seyfi Sarsılmaz Bartın. Komutanım, anlamadım. Kadri, Tosun, Jumbo, Arif abi, Kartopu, Meftun, biz, siz ayrılacak mıyız?
Seyfi.
Emredersiniz komutanım.
Arkadaşlar, hepiniz yurdun çeşitli bölgelerinden, farklı sosyal statülerden gelip burada silah arkadaşı oldunuz. Gerçek dostluk ne demek burada öğrendiniz. Ancak Türk Silahlı Kuvvetleri Karargah Destek Bölüğü'nden, Türkiye Cumhuriyeti de İstanbul'dan ibaret değildir. Mustafa Kemal'in söylediği gibi hattı müdafaa yoktur. Sathı müdafaa vardır. Ve o satı bütün vatandır. Yeni görev yerlerinizde burada göstermiş olduğunuz coşku, dostluk ve aynı vatan sevgisiyle yurt savunmasında yer alacağınıza inancım tamdır. Hakkınızı helal edin arkadaşlar. Sağ ol! Bölük dağılabilir.
Cemal.
He.
Oğlum şeyi duydun mu?
Neyi?
Alaydaki taburlar kaydırılıyormuş.
Nasıl yani? Buzda dans gibi mi?
Yok oğlum ya. Yani alay lağvediliyormuş. Yani bizim bölük komple dağıtılıyormuş.
Ne diyorsun ula? Fakire fukaraya mı dağıtılır?